İlginç bir durum oldu burada şu an. Bir tane koca ağaç devrilmiş. Demek ki olacak iş değil ya. Çok ilginç. Şuna bakalım abi hemen. Şöyle. 7 dolar var. 7 dolar büyük ihtimalle yetmeyecek. Ben de şöyle bir 10 dolar daha koyayım. Kartımıza bu binalardaki ağırlığı azaltmak. Çürümüş o. Böyle balkonundan da size şöyle bir çekim yapayım ufaktan. 2 hafta evvel tatile çıktık. Gelir diye. Burada da bir resim var. Bu da herhalde hanımı, yanlışım yoksa Mardinli miydi? Bu da Mardinlilere özgü tarihsel bir figür. Renk üstündeki çekişinizi kuvvetlendirmek için. Bu şekilde çekişiliyor hem de büyümüş, yani renklenmiş. Geldim, çileği yıkadım. Şimdi bunu yiyelim bakalım. Ben bir karşılaştırma yapayım çünkü burada birçok meyvenin tadına baktık. Size bir şey göstermek istiyorum. Bugün bana birisi armağan verdi. Bakın şapkaya. Kayıp oyunu şapkası. Herkese selamlar. New York Sokakları kanalına hoş geldiniz. Ben Kazım. Bugün sizlere çalışmış olduğum yerde bazı görüntüler yayınlayacağım ve daha sonra da eşyalarımı yıkamaya gideceğim ve daha sonrasında da arkadaşımın evine gidip evindeki çiçekleri sunacağım. Arkadaşım Türkiye'ye tatile çıktı ailesiyle beraber. Hem o çiçekler hakkında da bilgiler vereceğim. Kanaldan ayrılmayın. Laundry yaparken hem o konu hakkında bilgiler vereceğim hem de Türkiye'de de neden eşya yıkama merkezleri olması gerektiğini açıklamak istiyorum. Bu önemli bir konu. Alright, şimdi karşımızdaki dükkanda potansiyel bir hırsız var. Bu adam büyük ihtimalle bir şeyler çalacak ya da çalmaya yeltenecek. Bakalım ne olacak? Biraz izleyelim, görelim. Yani görünen o ki herhangi bir şey çalmayacak galiba. Bakalım. İçeri bir kontrol ediyor çakal şu an. Çorap mı aldı? Çorap galiba. Bakın bakın çorabı hemen hemen aşağıya indirdi. İçeri kontrol ediyor. Ulan o kadar baktım bir çorap mı çaldın senin ta. Aa, bu elemanı da ilk defa görüyorum. İhtiyar bir adam, uyuşturucu bağımlısı olsa gerek belli. Uyuşturucu kullanmış. Taklaya gelmiş. Bakalım ondan bir şeyler çıkacak mı? Biraz izleyelim.
Oo, eliyle davul çalmaya başladı posta kutusunun üstüne. Dambırı dumbırı. Eleman çalarken de bakın bankacı çocuklar da güler yüzlü bir şekilde işlerini bitirmişler böyle. Ya da öğle yemeğine mi çıkıyorlar artık, ne yapıyorlarsa. Böyle muhabbet koyu. Gençler de orada yürüyorlar. Yani bizim ihtiyar kadına laf atıyor ama kadından bir tepki geleceğini zannetmiyorum. Çünkü bu kadın büyük ihtimalle İngilizce bilmiyor. Birçok var böyle yeni gelen hiç İngilizce bilmeyen. Önemli değil. Onlar için bazen avantajlı olabiliyor. Birçok böyle uyuşturucu bağımlısının dediklerini anlamıyorlar. Altına da laf atıyorlar teker teker. Yani anlamıyorlar. O anlamamaları daha iyi oluyor. Bakalım eleman ne yapacak? Böyle bir şekilden şekile giriyor. Yavaş yavaş yürümeye başladı. I saw it, yeah, bro. Hocam. Bakalım ne edecek. Hadi oğlum hadi şöyle. Aa bakın şimdi sağ tarafta sırtında çanta olan çocuk var ya, o da akıl hastası. Ermeni, biliyorum o çocuğu. Kavga gürültüyü falan da sever. Hırsızlığı yok ama dağıtıcılığı var. Böyle mallara falan zarar verir kafasına göre. Bakalım onunla, o da yakınında. Birbirlerini tanıdıklarını zannetmiyorum ama bakalım aralarında bir problem çıkacak mı? Böyle insanlara laf söyler, küfürler eder falan. Bazen de şey yapar işte, Jesus is King falan yapar. Bakalım dükkana yaklaştı, bakalım ne yapacak. Hırsızlık etmez genelde. Böyle alır parçalar, tekme atar falan. Böyle öyle cins bir herif. Durduk yere kadına saldırır. Ama bakayım onun aralarında bir tartışma oldu mu galiba? Bir şeyler söylediler, birbirlerine laf söylediler ama ooo bizim eleman şu an ses kaydı oluyor mu bilmiyorum ama eleman ona laflar söylüyor bu ihtiyar. O da cevap veriyor arkasından bir şeyler söylüyor ama buradan tam duyulmuyor ne dedikleri. İhtiyar küfürleri basıyor. Bu mavili gelen eleman da o da uyuşturucu bağımlısı, onu biliyorum. Rus. Eliyle böyle onu işaret tanıyor çünkü onu. Akıl hastası diye. Oo. Artık kaydediyor mu şu an bilmiyorum ama bayağı bir bağırıyor. Geçerken şöyle bir dikkatimi çekti. Birkaç gündür bu dal burada böyle duruyor. Kırılmış. Şöyle hemen çekelim. Büyük ihtimalle buradan geçerken otobüsler falan takılmış ya kamyon çarpıp kırmış olabilir dalı ama kimse ilgilenmiyor. Birkaç gündür burada gördüğünüz gibi yaprakları bile sararmış. Yapraklarının sararmış olmasının sebebi belli zamandan beri kimsenin dokunmamış olması. Yani Türkiye'deki gibi o olay yok burada fazla. İlgilenmiyorlar. Yani aradan bir iki saat geçtikten sonra ilginç bir durum oldu burada. Şu an bir tane koca ağaç devrilmiş. Demin ki söylemiş olduğum söz sanki böyle yalan gibi oldu.
Birine bir şey olmamış mı?
Abi hiçbir bilgim yok ya.
Ben de gideyim resmini çekeyim.
Dayı bu arada vaktin varsa seninle röportaj yapalım ya.
Yani küçük ağaçtaki mevzuda olay şu, böyle ufak tefek şeylere kimse ilgilenmiyor. Koca bir ağaç devrilirse tabii ki o ağacı oradan kaldırıyorlar. Onu demek istedim.
Arkadaşlar şu an kasada çalışıyorum ama çocuktan rica ettim hemen kasanın orada birazcık takıl diye. Şunu bir çekelim aga. Kuş, kusura bakmayın. Hemen. Pardon. Burada ağaç düşmüş. Tabii neden düşmüş bilgim yok. Fazla bir çekim yapamayacağım çünkü kasaya geri dönmem lazım. Acilen. Haber Barış mı bro? Fire departman da geldi. Hemen bakalım abi. Oo. Olacak iş değil ya. Çok ilginç. Komple ağaç düşmüş abi. Şu bölgeyi çekip hemen kasaya geri dönmem lazım. Maalesef çalışma esnasında gerçekleşiyor böyle şeyler hep genelde. Oo. Ağacın köküne bakalım abi hemen. Şöyle. Acilen hemen kasaya geri dönmem lazım. Bunun kendi kendine düşme ihtimali olduğunu zannetmiyorum. Büyük ihtimalle araba falan çarptı buna. Başka türlü olacağını zannetmiyorum.
Okey, bugün iş paydos ettik. Şimdi eşyalarımı yıkamaya gidiyorum arkadaşlar. Bakın, aklınıza şu soru kesin geliyordur. Niçin Amerika'da bu eşya yıkama merkezleri var? Türkiye'de de olmalı mı diye bir soru mutlaka aklınıza geliyordur. Bunun cevabını vereceğim. Dinlemeye devam edin. İlk önce şimdi kartımıza para yükleyelim. 7 dolar var. 7 dolar büyük ihtimalle yetmeyecek. Ben de şöyle bir 10 dolar daha koyayım. Kartımıza bulunsun. Fazladan sorun yok. Bir dahaki yıkamalarda kullanırız parayı. Şimdi ne oldu? Bakın hemen otomatik olarak nasıl hesaba geçiyor. 17 dolar oldu. Hemen kartımızı alalım. Şimdi eşyalarımı koydum makineye. Biraz sonra da bu deterjan olsun, yumuşatıcı olsun onları koyacağım. Bunları koyarken siz izlerken ben de hemen ufak ufak açıklama yapmaya başlayayım. Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti deprem bölgesi. Dünyanın her tarafında deprem gibi felaketler olabiliyor. Amerika'nın birçok yerinde binalarda Bu yıkama makinesi ve kurutma makinesi yasak. Laundry'lerde yıkıyorsunuz. Bunun amacı binalardaki ağırlığı azaltmak. Buzdolabı olsun, işte fırın olsun, bu tarz eşyaları yasaklayamazsın. Mutlaka evde bulunması gerekiyor. Fakat eşya yıkamak için kullanılan bu iki makineyi yasaklamışlar. Amaç binaların ağırlığını azaltmak. Ne kadar az ağırlık olursa o kadar iyi. Herhangi bir depremde binaların yıkılmasını engelleyebilir bile diyebiliriz. Komik gibi gelecek ama değil. Her binada kaç kişi kalıyor, kaç tane makine, ne kadar ağırlık, bir hesabını yapın anlayacaksınız. Gerçekten de önemli. Şimdi gördüğünüz gibi ben de bu ortadaki makineyi kullandım. Eşyalarınıza göre büyük makine de kullanabilirsiniz, küçük de kullanabilirsiniz. Ona göre de fiyatları değişiyor. Hemen arada haberlere bakalım. Makinemizi şimdi yıkama işlemi bitti. Onu alıp kurutma işlemini yapacağım. Kurutma makinesine koydum. Bunun da parasıyla çalışıyor tabii, beleş değil. Böyle bir 40 dakikalık bir süre koyacağım. Makineyi başlattık gördüğünüz gibi. 10 dakika. Her seferinde çıkartıp kurutmanız gerekiyor makineyi. 20 dakika yaptım. Öyle 30-40 yapacağız. Yani kısacası Türkiye'de bu sisteme geçmek gerekir bence. Çok önemli. Bayağı bir hem de yeni bir şey çıkacak ortaya. Meslek çıkacak. Gördüğünüz insanlar eşyalarını giriyorlar. Bir de sosyal hayat ortaya çıkacak. Yani mahallenizdeki tanımadığınız insanlarla tanışma şansınız olacak. Arkadaşlar işlem bitti ama inanılmaz derecede bir yağmur yağmaya başladı. Onu da çekeyim size dedim. New York burası. Dakikada bir hava değişebilir. Bu yağmurdan sonra güneş açar, etraf kupkuru olabilir. Her şey olabilir. New York abi burası. Okey, eşyalarımı kendi daireme koydum. Şimdi arkadaşın binasına geldim. Onun dairesine çıkacağım ve evindeki çiçekleri sulayacağım. Evet, bu gördüğümüz çileğin çiçeği yeni. Ben burada bir tane daha bakın şöyle yeni bir çiçek, çilek büyüyor. Göstereyim. Tekrar sulamadan önce. Ben takriben 2 hafta evvel sulamaya başladım. Bugün bu videoyu yapıyorum. Burada da çiçekler var. Gördüğünüz gibi hemen arka tarafa giriyoruz. Hemen bakın. Bunlar yoktu. Yeni çilek büyüdü. Büyümeye başlamış. Başka var mı altta? Bakalım hemen. Bu bölgede yok. Bir tane kocaman var. Çiçekler de büyümüş. Bunlar da hep çileğe dönüşecek.
Bakalım bakalım başka var mı? Başka bir tane daha altta var ama bu ufaktan çürümüş. Bu daha önceden vardı. Bu daha büyümeden çürümüş. İlk sulama başladığım günde görmüştüm o çileği. Hemen altlara inelim. Başka büyüyen göremiyorum şu an. Buraya komple, evet, altta gördüm o çiçeği. Çürümüş o. Böyle balkonundan da size şöyle bir çekim yapıyorum ufaktan. 2 hafta evvel tatile çıktı. Kendisi evli. Hanımıyla çocuğu da onlar da takriben 2,5 ay evvel Türkiye'ye gittiler. Yani onları daha önceden gönderdi. Burası bekar evi değil, evli evi ama hani hanımı 2,5 ay evvel gitti Türkiye'ye tatile. Kendisi de 2 hafta bekar yaşadı. Ve o halde bile ev tertemiz. Eskiden de beraber ev arkadaşı olarak kaldım. Oradan biliyorum. Hem çok güzel yemekler yapar hem de tertemizdir. Burası da düşünün temiz hali değil yani. Böyle dağınık hali olarak bırakmış bile. Düşünebiliyor musunuz? Dağınık olmasına rağmen tertemiz. Şuradan tekrar ışığı yakayım. Şimdi adamların fazla özelinde girmeyeyim. Ben de kendim burada herhangi bir aktivitede bulunmadım. Hani yemek yiyeyim falan bilmem yapayım. O gördüğünüz gibi bıraktığı gibi gitmiş. Bu pis hali. Düşünebiliyor musunuz? Pis hali bile tertemiz. Yani bardakları şey yapmış. Bu da alelacele gitti. Bunlar da bazı takım taklavat. Şöyle çocuk arabası. Evet, burada da işte eşyalarını falan koydukları bir oda. Artık girmeyeyim buraya. Fazla gerek de yok. Gördüğünüz gibi tertemiz. Temizlik imandan gelir diye. Burada da bir resim var. Bu da herhalde hanımı, yanlışım yoksa Mardinli miydi? Bu da Mardinlilere özgü tarihsel bir figür. İsmini unuttum ne olduğunu ama Şahmeran mıydı? Öyle bir şey galiba, yanlışım yoksa. Bilenler yorumlara yazarsa sevinirim. Onun figürünün resmi yani. Sadece böyle tarihsel bir değeri var. Hemen suyumuzu dolduralım. Şu içerideki çiçeklere geleceğiz biraz sonra. Okey, bu da arkadaşın odası. Hani özel bir durum olsaydı göstermezdim ama tertemiz, gördüğünüz gibi bıraktı gitmiş. Çocuğunun da yattığı yer yan tarafta. Arkadaşın da namaz kıldığı şey. Namazının niyazında bir arkadaşımızdır. Bir ilginç çekici bir durum daha var. Bakın hemen görüyorsunuz. Masada ne var? Dalan ve turistik kolonya. Yani burada yapma çiçekler de var. Yani insan bazen kültüründen ayrılamıyor. Yani arkadaş, hatta tuhaf bir durum daha var şurada. Ben de daha yeni fark ettim.
Ama tahmin edebiliyordum. Bakın burada ne var? Arko var. Bizim Sait herhalde gördüğünüz gibi fırça da var. Eski usul tıraş oluyor herhalde. Yani bu manzarayı Türkiye'de bile çok fazla göremezsiniz. İnsanlar genelde o yeni çağdaş bir şeylerle, bıçaklarla kesim yapıyorlar. Bizim Sait arko kullanıyor ya. Olacak iş değil. Kurumuş gördüğünüz gibi. Böyle. Hemen girelim. Hemen geçelim abi şöyle. Arkadaşlar şöyle yavaş yavaş öteki odadaki çiçeklere gidelim. Ben bu çiçekleri işte 2-3 günde bir suluyorum. Takriben ikinci haftaya girdi tatile gitmeleri. Hava tatile gittiğinde işte Temmuz ayının sonlarındaydı. Şu an Eylül ayındayız. Yani çiçekleri gayet iyi sulamama rağmen bazı parçacıkları gördüğünüz gibi burada sararmış. Yani ben bunun doğal olabileceğini düşünüyorum. Tabi bilenler yorumlarda yazabilir ama çiçek kendi başlı başınca gayet iyiler. Havalar inanılmaz derece sıcak olduğu halde olduğu için yani sulama zamanında sulamak bile bir şey fark ettirmiyor. Yeni çiçekler ölebiliyorlar. Fakat gördüğünüz gibi şu altta mesela değil mi? Küçük bir şey var. O yenisi çıkıyor alttan, görüyorsunuz. Bazıları çürürken yenileri ortaya çıkıyor. Biraz daha suyumuzu koyalım. Burası biraz daha doysun. Hemen. Okey. Burada da aynı şekilde benzer bir çiçek var. Şimdi bu çiçeğin ismini bilmiyorum ben. Ama daha önceden gördüğümüz bir çiçek. Görüyorsunuz. Bazı sararmalar var. Aslında bu sararanları söksek mi oradan onu bilmiyorum. Öyle bir şey yapsak mı? Ama alttan da yenileri çıkıyor gördüğünüz gibi yavruları. Hop büyüyor. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ya çiçekleri biliyorum ama siz bu durumdayken bazı sararmış olanlarını alıp söküyor musunuz bilmiyorum. Bu da ilginç bir durum mesela. Bu çiçeği ben en son iki gün evvel falan suladım ama hala ıslak altı. Bir suyu tutmuş orada galiba, bilmiyorum, ya da normalinden fazla mı su verdik daha önceden bilemiyorum ama çiçek gayet güzel gözüküyor. Bu da altı mesela nemli gözüküyor şu an. Hemen sulamadan evvel göstereyim. Altı hala nemli. Bazı sararmalar olmuş burada. Ama çiçek gayet iyi. Yalnız bu çiçekte dikkat ettiğim bir şey var. Kökü. Kökü gün yüzüne çıkmaya başlamış. Tatilden gelmeleri için bir hafta falan daha süre kaldı. Artık geldikten sonra yenge ona bir bakar ya da Sait bakar artık. Menekşemiz var. Menekşe de gayet güzel gözüküyor. Sulamamızı yapıyoruz ama şurada bir menekşede bir şu bölgede bir çürüme olmuş. Zaten bu ilk günlerde de burada bir ufaktan problem var gibiydi.
Çürümeye yüz tutmuştu. Çürüyeceğini tahmin ediyordum. Ama genel olarak çiçek gayet güzel. Hemen Menekşe'nin ismini hatırladık bu arada. Menekşe'yi de sulayalım birazcık böyle. Burada Yusuf'un özel çiçeği varmış. Evet, bu herhalde çimen mi deniliyor buna? Çimen çiçeği. Bu arkadaşı da şöyle sulayalım. Bu arkadaşa daha su vermedik çünkü nemliydi. Buna fazla su vermeyelim. Az verelim çünkü daha önceden suyu vardı herhalde, öyle gözüküyor. Burada oyuncakları var bizim Yusuf'un. Arkadaşın da, arkadaş hemşire. Onun çalışma eşyaları bunlar. Temizlemiş, kurutmuş, koymuş oraya. Böyle ufaktan da bir oturma odası gibi diyebiliriz. Yusuf'un herhalde bu küçük olduğu için Yusuf'un yattığı, oynadığı bir yatak gibi. Şu yan tarafta ağırlıklar falan var. Ağırlıklar. Abi aslında çok hafif ağırlıklar bunlar da böyle gözüküyor. Olsa olsa 10 kilodur. Hazır şey yapmışken böyle bir ufaktan da bir idman yapalım. Ben uzun zamandan beri ağırlık çalışmıyorum ama hazır elimize ağırlık geçmişken <coughs> bakayım şöyle bir. Yani bu taş çatlası 10 kilo falandır. Böyle ufaktan da bir idman yapalım. Ağır çalışırken bakın nefesi alıyorsunuz burundan. Çok hafif. Yani 10 kilo falan civarı bir şey benzemiyor, ağırlık hissetmedim bile. Ben de yıllardır ağırlık çalışmıyorum ama hazır elimize ağırlık geçmişken birazcık idman yapalım ya. Ama maalesef işte yani ağırlık çalışabilmek için de birazcık hissetmeniz lazım. Ağırlığı hissetmediğiniz ağırlık fazla bir şey ifade etmiyor. Bir de hammer yapalım? Şöyle bir hammer yapalım. Ben yıllardır çok takriben 15 sene beri falan idman yapmıyorum. Eskiden bilek güreşi yaptığımızda böyle biceps ve buna da hammer deniliyor. Hammer yapardık. Hammer için fena değil. Ama 10 kilo hafif. Hammer yapardık. Bu bilek güreşindeki çekişinizi kuvvetlendirmek için. Bu şekilde çekiş oluyor. Hem de şu an mesela ele basınç oluyor. Rakibiniz de bilek güreşi tuttuğunuz zaman elinizi kapıp, yani elinizi sarıp böyle basınç uyguladığı için sizin de ona karşı savaşmanız gerekiyor. Hem hammer'ınızı güçlendiriyor bu şekilde çalışmanız, hem de buradaki basınçtaki kuvvetinizi güçlendiriyor ki rakibinize karşı üstünlük sağlayabilirsiniz diye. Hammer. <laughs> Hammer çekiç demek aslında İngilizce'de. Biz bilek güreşi terminolojisinde bilek güreşinde buna hammer diyorlar. Hammer yapalım şöyle birazcık. Yani gençken acayip acayip rakamlar çalıştığımız oldu.
Yani bisepste 55 kilo bastığım oldu. 55 kilo 6 tekrar. Şeyde Hammer'da o kadar fazla yapamamıştım. Çünkü Hammer, yani şu an yaptığım hammer zordur. Çünkü şu sadece bu bölgedeki kası kullanıyorsunuz. Biceps ufaktan yardımcı oluyor. Zor. Onu hatırlamıyorum da takriben 40 kilo falan civarına çıkmıştım. Öyle hatırlıyorum. Yine de şöyle bir ufaktan hazır elimize almışken bir idmanımızı da yapalım. Yıllar sonra sahalara geri döndük yani. Tabii ki bilek güreşi sadece biceps idmanı, hammer idmanı değil yani. Bütün vücudunuzu çalıştırmanız gerekiyor. <coughs> Bazı insanlar şey zannediyor sadece işte bisepsini çalıştırdı da parmaklarını çalıştırdı, bitti. Öyle değil abi. Bilek güreşi spor öyle değil. Gayet zor bir spor. Bayağı da ayrıntılı bir spor. Aktif olarak işte 94 ile 2004 arasındaki yarış, 2004 arasında yarışmalara katılmıştım. Okey, yeterli şimdilik. Hemen. Okey, çiçeklerimizi suladık. Şimdi ben de yavaş yavaş çıkayım. Bak, gördüğünüz gibi masa bile tertemiz. Adam tertemiz bırakmış. Alright babacan. Şimdi burada bazı şeyleri, dalları keseceğim. Şöyle yaklaştıralım en iyisi. There we go. Bakalım çekecek mi? Evet, şimdi bazı şeyleri burada keseceğim sulamadan evvel. Bu arada hemen şöyle şey yapalım. Bir dakika göstereyim. Çilek büyümüş. Yani renklenmiş. Bakalım çiçek başka yeni çıkan çilekler var mı? Hemen altında. Gördüğünüz gibi bak en son bu videonun başında çekmiş olduğum çilek bakın ne hale gelmiş. Oh my goodness. Ben normalde yemeyi düşünmüyordum ama bunları yiyeceğim herhalde, öyle gözüküyor. Yusuf'a bırakamayacağım. Burada da birkaç tane var. 3 tane görüyorsunuz. Yeni çiçekler var. Beyaz. Hemen çekelim. Abi bu bu kadar hızlı büyüyorsa biz bu işin ticaretine başlayalım. Gerçekten de kesip bunları budayalım. Bu arada yani bakın bu çürümüş çileklerimiz aslında işte Yusuf burada olsaydı bunlar çürümeden yerdi onları. Maalesef yeni çıkan çilekler de eğer yenmezse veya oradan çıkartılmazsa bu şekilde çürüyecekler ama ben tadına bakmak babında bir tanesini yiyeceğim biraz sonra. Bakalım nasıl. Öteki buradaki strawberry'lerden satılan, piyasada satılan strawberry'den farkı ne kadar? Geldim, çileği yıkadım. Şimdi bunu yiyelim bakalım. Ben bir karşılaştırma yapayım çünkü burada birçok meyvenin tadına baktık.
Yemin olsun ki bunun tadı çilek gibi. Yani karşılaşmaktan kastım, piyasada satılan çilekler çoğunun tadı çileğe benzemiyor. Ben ilk defa uzun zamandan sonra çilek yemiş gibi hissettim kendimi. Yusuf'un rızkını yedik. Hakkına sahip. Daha var burada. Siz gelene kadar onlar büyürler. Daha sonra hemen bahçıvanlık işimize devam edelim. Bazıları kökü yeşil, yemyeşil. Sadece yaprağın bir parçası şey olmuş. En iyisi ben onu kesmeyeyim. Sadece o parçayı alayım. Bu gayet iyi. Bir sulamasını da yapalım hemen. Evet. Hop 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 hop. Bakın burada da güzel. Oo, yeah. Görüyor musunuz? Küçük şey çilek. O büyüyecek. Artık ya Yusuf'a şey olur ya da bana denk gelir. Ya burada altta küçük çilekler de var, çok güzel ama onlar yere değerek çürür mü acaba? Yere değmemesi lazım. Toprağa. Belki bir torba bulduk. En güzeli bu torbanın içine koyalım bunların hepsini. Hoppa. Güzel. Şimdi sıradaki çiçekler buradakiler. Lakin size bir şey göstermek istiyorum. Bugün bana birisi armağan verdi. Bakın şapkaya. Kayı boyunu şapkası. Onu takalım abi. Ama bunun için sıcak ama olsun, önemli değil. Tamam, bir makas buldum ama gerçi bu da bayağı büyük makas. Önemli değil. Neyse. Bunu da kökten alıyorum çünkü sapsarı. 3 parça aldık. Evet. Başka ne var? Yani bir nevi de bu videoyu arkadaşımızın görmesi için de çekiyorum. Görsün ki Kazım işini iyi yapmış. Bu da çok ilginçtir. Gerçek parçanın, gördüğünüz gibi de parçanın içinden çıkmış bir şey, kurumuş. İlginç. Şu an için iyi gözüküyor. Bir tane daha burada parça. O da öyle şekilde. Aynen. Gördünüz mü abi ya? Bu var ya harbiden de Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim dediği gibi ölünün içinden canlıyı çıkarmak gibi bir şey diyor ya ayet-i kerimede, aynı öyle. Bildiğin resmen ölmüş parçanın içinden şey çıkıyor. Keşke orayı kesmeden evvel size gösterseydim. Ve buradan açıklayabildim durum ama hemen kamerayla göstereyim bakın. Çok ilginç. Demin yaptığım hareket şu. Kestiğim şey burası. Şunun içini görüyor musunuz? Bu kurumuş parça. Demin bunu kestim. Aynen öteki tarafta ona benzer bir tane daha parça var. Hemen orayı da getireyim. O da şurada bakın. Gördüğünüz gibi. Geldik mi? Evet. Şunu görüyor musunuz? Şurası şu parça bak. Parmağımda tuttuğum parça görüyorsunuz. Sarı. İşte bu. Şunları oradan söktüm. Çiçeklerimizi kesmeye devam edelim. Bunlarla bu çiçekle işimiz bitti. Bunun çöplerini torbaya gömelim. Hemen bir dakika. Okey. Şimdi Yusuf'un çiçeğini buradan alıyorum. Yusuf'un çiçeğini hiç girmek istemiyorum. Çünkü orada yeşilliklerle sarılar karma karışık olmuş. Onu işi halletmek çok zor. Hemen buradan şöyle yapabiliriz.
Kamerayı alalım. Hop, daha iyi. Şimdi şöyle yapalım. Yusuf'un çiçeğini bir tarafa koyalım. Bu şekilde daha çekim daha iyi olabilir. Hemen buradan çektik. Gördüğünüz şuradaki sarıyı alıyoruz şu an. Çat. Aldık. 1, 2. Sonra burada çok dikkatli olmam lazım. Şuradakini keseyim ilk önce de bak şurada bir tane daha sarı var. Fakat bir tane sarı dal var. Yeni çıkmış filizlerin arasından. Onu oradan almak için çok dikkatli olmamız gerekiyor. Şöyle göstereyim ben size. Sarı parçayı görüyorsunuz şuradaki değil mi? Sarı parça ama şuradaki hemen yaklaştıralım. Tazelerin arasından çıkmış. Orayı kesmek için dikkatli davranacağız ki tazelere zarar gelmesin. Hop bakalım. Evet bakın bir acele etmeyelim. Acele etmeyelim. Tazelere zarar gelmesin. Tamam bismillah. Tak aldık. Tamam tazeler sağlam. Açık. Görmek üzere. Onun altında da tazeleri çıkıyor. Yenisi çıkıyor. Böyle gözüküyor. Tamam belki kameradan görünmüyor olabilir. Şimdi bununla da işimiz bitti. Yusuf'un çiçeği arka tarafta. Hemen şeyimize gelelim. Menekşe, menekşe, menekşeler. Böyle bir şarkı yoktu ya. Bakın eski şarkıları falan hatırlamaya çalışıyorum, hatırlamıyorum. Çünkü dinlemediğin için, dinlemeyince insan unutuyor. Menekşelerden sadece bu arada zaten ilk başladığım günde de bu böyle birazcık bozulmaya yüz tutmuş gibi gözüküyordu zaten, fark etmiştim bunu. Burada geri kalan hepsi gayet güzel gözüküyor menekşelerin, fena değil. Şurada bir yaprak taklaya gelmiş. Onu bir alalım oradan. Aslında kökünden mi alalım yoksa şeyden mi alalım? Neyse kökünden almayalım ya. Yaprak çürümeye başladı. Yaprağı alalım. Bırakın belki orası şey olur. İlerler. Tekrar çıkar. Belli mi olur? Tabii onu yani Sait ya da yani daha doğrusu yenge daha iyi biliyordur. Tamam bunu aldık abi. Menekşemizden sonraki sıradaki çiçeğimiz şu gördüğünüz şu şeyi. Artık bu çiçek neyse, ne çiçeğiyse. Bunu da gördüm daha önce. Yani şeyim yok. Yabancı değilim ama ismini bilmiyorum. Bunun hemen hemen her tarafı sararmaya başladı. Ön tarafta da bunlar yeniler herhalde. Bunlar yeniler olduğu için. Ben buna dokunmayayım artık, onu yenge kendisi ayarlar. Onun harici olan bütün çiçeklerin hepsini topladık. Aldık. Neyse sulama işlemimizi yapalım şu an. Şu büyükten başlıyoruz. Biraz ona. Hop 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 hop. Hemen şeyin, Yusuf'un çiçeğini de getirelim.